Komutanım bakın böyle olmaz. Lütfen rica ediyorum. Bir hastaneye gidelim.
İyiyim Sabriye.
Sabri haklı komutanım. Bir doktora görünseniz.
Arkadaşlar uzatmayın, iyiyim dedim.
Dikkat!
Rahat arkadaşlar. Ali, iyisin değil mi? Yok bir sorun.
İyiyim komutanım. Komutanım, beni öldü biliyorlar.
Demek öyle. O zaman bu durumu lehimize çevirebiliriz.
Bomba bulunana kadar bu sırrı saklamalıyız. Hem böylelikle aleme musallat olmazlar. Aynı zamanda Nadia'yı zor durumda bırakmış olmayız. Eğer yaşadığımı öğrenirlerse Nadia'nın hayatı tehlikeye girer. Bundan şüphe ederler.
Gereğini yapacağız. Seninle dışarı çıkalım. Arkadaşlar, siz de dinlenin ama tetikte olun. Emredersiniz komutanım. Rahat.
Aslı. Seninle biraz konuşabilir miyiz?
Olur Selim.
O günden beri çok düşünüyorum Aslı söylediklerini.
Bir yere varabildin mi peki?
Evet. Sevmek vazgeçmeyi bilmek demekmiş.
Ne demek bu Selim?
Seni sevgin ve görevin arasında arafta bırakmaktan vazgeçiyorum Aslı. Geri çekiliyorum. Ama senden değil. Seninle birlikte olma hayalinden vazgeçiyorum.
Bu işe yaramaz. Ne sen ne ben gönlümüze söz geçiremeyiz.
Nasıl yani? Böyle arada mı kalacağız burada?
Yok. Ben gereğini yapacağım.
Ne yapacaksın? Açık açık söylesene Aslı.
Tayinimi isteyeceğim.
Ne? Aslı sen ne dediğinin farkında mısın?
Evet farkındayım Selim. Bizim hislerimiz karşılıklı. Bunu ikimiz de çok iyi biliyoruz. Ama yollarımız ayrı.
Hayır. Burada gitmesi gereken biri varsa o da benim.
Selim ben kararımı verdim. Daha fazla konuşmak istemiyorum.